Çimlere niye basıyorsun lan?
Santiago Bernabeu çimleri gibi yumuşacık mı diye merak ettim Bekçi abi. Hakikaten de yumuşacıkmış. Elinize sağlık.
Yürü git lan.
Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Toplu gönder. Herkesin bayramını tek tek kutladım Rahmi abi.
İyi yaptın. Arif abi hiç bayram havası yok ya.
Al benden de o kadar.
Nasıl yok? Bayram işte.
Lan bu bayram mı? Sen eski bayramlar bilmediğin için sana güzel geliyor. Hiç mesajla bayram mı kutlanır?
Neyle kutlayacağım abi? Ben WhatsApp'tan her sene bayramları kutluyorum.
Teknolojinin kurbanı olduk iyice. Millet bayramı tatil olarak görüyor artık. Ah ulan ah. Nerede o eski bayramlar?
Burada sizin için hiç üşenmedim, iki tane eski bayram buldum.
Ben Bayram Kılıç.
Ben de Bayram Mutlu.
Vallahi helal olsun. Adam bu kötü şaka yapmak için iki bayramı ikna etmiş.
Bayram amcalar siz gidebilirsiniz. Şöyle vereyim.
200 vereceğim demiştin.
Kimse gülmedi şakaya. Hadi gidin bayram amcalar, 100 lira yeter. Hayırdır, ne yapıyorsunuz burada?
Babamı mezara ziyarete gideceğiz.
Ben hala anlamadım. Eski bayramlarla şimdiki bayramlar aynı değil mi?
Gidelim, kendi gözlerinle bak bakalım aynı mı?
Mezara gidecektik biz.
Gelince söz gideriz abi. Ana Pokemon başlamış.
Nereye geldik abi?
Eski bayramlara geldik işte.
Rahmi abi, bu çocuk niye kıyafetlerini yanına katıp uyumuş?
Bugün bayram çünkü.
Ne alaka?
Heyecandan heyecandan. Eskiden herkes yeni kıyafet alamazdı. Sadece bayramlarda yeni kıyafet alabiliyorduk.
Vay be. Özlemişim eski bayramları ya.
Ya Rahmi abi hazır buraya kadar gelmişiz. Çocukluğumuzu yaşayalım bari.
Neler yapardık eskiden? Hepsini hatırlamıyorum ki.
Hatırladığımız kadarını yaparız artık Rahmi abi.
Şeker niye topluyoruz abi? Parayla alsak ya.
Ömer sana buradan bir koyarım 2.80 yere uzanırsın. Biz bilmiyor muyuz onun parayla almasını? Biraz nostalji olsun dedik.
Üst kattakiler şeker yerine lokum dağıtıyormuş. Koşun! 10 bayram yetecek kadar şeker var burada.
Biraz abarttık sanki.
Özlemişim oğlum şeker toplamayı. Ne yapayım?
Eski bayramlar bu kadar mıydı?
Daha yeni başlıyoruz. Arif abi bu cipslerden taso çıkıyordu.
Biz ne zaman oynayacağız?
Boş masa yok Arif abi, biraz izleyin.
DJ Numan Karaca Live.
6.
6, 6, 6. 6'da toka var.
Bu motor kime çıkıyor?
Sana çıkıyor.
Harbiden ne güzelmiş eski bayramlar.
Sadece eski bayramlar değil, eski insanlar da güzeldi.
Hadi gidelim, zaten toka çıktı.
Gitmeden babamı da bir görseydim. Daha ölmemişti şu an. Bayramı mübarek olsun baba.
Sağ olasın. Oğlum ağlama ağlama. Niye ağlayısın?
Seni çok özledim baba.
Ben de seni özledim. Ben de seni özledim.